Sevgili gençler, siz Türkiye istiklal aşkını veren Nene Hatunların, Yalnız Efe'lerin, Kara Fatmaların, Antepli Şahinlerin, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin, Seyit Onbaşıların, Yavuzların ve Atatürk'ün soyundansınız. Temeli 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir.
Unutmayın ki 19 Mayıs sizlere armağan edilmiştir. Atatürk'ün eserlerinin temel taşı sizlersiniz. Sevgili gençler, her 19 Mayıs'ta Samsun'dan elden ele Ankara'ya koşturulan bayrağımız rengini siz asıl Türk evladının damarlarındaki asil kandan almaktadır. Sizlere çok fazla görev düşmektedir ve unutmayın ki vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Bu duygularla başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, bu vatan için canını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet, saygıyla anıyor. Siz gençlerimizin bayramını tebrik ediyorum.
Sayın okul müdürlerim, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve değerli izleyenlerimiz. Bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 102. yıl dönümü. O gün Samsun'un vatanperver insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı duygularla sizleri selamlıyorum. Milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının başlangıcıdır 19 Mayıs. 19 Mayıs sadece Türk Milli Kurtuluş Hareketi'nin başlangıcı değil, yeni Türk Devleti'nin de çağdaş değerlerle milletler ailesi içerisinde yerini almasının adıdır. 19 Mayıs gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti bizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğumuz olmalıdır. Çünkü bu vatanın hangi şartlar altında nasıl kazanıldığını çok iyi biliyoruz.
İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Dalton, 13 Kasım'dan bu yana İstanbul'un en yetkin kişisiydi. Padişah ve hükümeti artık kendisinden talimat alıyor, bazen itiraz etseler de sonuç değişmiyor. Sayıları 50 bin aşan askerleriyle İstanbul'u dört bir yandan işgal etmişlerdi. Kıyıya çıkışları muhteşemdi. Sirkeci, Galata, Dolmabahçe binlerce karşılayıcıyla dolmuştu. Kıyılardaki binalara İngiliz, Fransız ve Yunan bayrakları asıldı. Rum, Ermeni ve Musevi okullarından çocuklar üniformalı ve çiçekleriyle oradaydılar. Yükselme zamanları çok gerilerde kalmış olan Osmanlı'nın mecali tükenmişti. 5 asır önce çağ açıp çağ kapatan, bütün Haçlı dünyasını titreten fatihlerden eser yoktu. Sıra aldıklarını iade etmeye gelmişti. Fatih'in aldığını Vahdettin geri veriyordu. Şubat ayında saraya talimat vermek üzere giden General Allenby, Fatih'e nazire yaparcasına şehre beyaz atıyla girmişti. Politikacı işleri batırmazsa İstanbul yeniden Konstantinopol oldu diye düşündü. Rövanş alınmıştı. Bundan sonraki hayatını Boğaz'a hakim bir noktada geçirmenin keyfine doyum olmayacaktı. O sabah kahvaltıda General Milne Fransız meslektaşıyla buluşacaktı. Bu Fransızlar da işi abartıyor diye düşündü. Fransız general padişahın Dolmabahçe'yi boşaltmasını istemiş, orada kendisi kalmak istiyormuş. Arabasını hazırlarken balkona çıktı. Lodos kokusuna bayılıyordu. Boğaza baktı. Gökyüzünün mavisiyle denizin laciverdi arasına 170'ten fazla müttefik gemisi girmişti. Şehir denizden de tamamen abluk altına alınmıştı. Perişanlıklarına bakmadan Anadolu'da direniş örgütlemeye çalışıyorlarmış. İstanbul'dan silah kaçıracaklarmış. Hadi canım sen de, artık kuş olsa uçamazdı.
Birinci Dünya Savaşı'nın en hararetli günleri. Tarih 28 Mayıs 1915. Çanakkale Boğazı'ndaki mayınların arasından geçerek Marmara Denizi'ne çıkmayı başaran İngiliz E-11 denizaltısının periskobundan görünen bir Türk vapurudur. Kaptan Nasmyth'in gördüğü vapur suyun altındaki tehlikeden habersiz Silivri açıklarında seyretmektedir. İngiliz komutan kararlıdır. Vapurun gitmek istediği limana varmasına engel olacak, torpilleyerek batıracaktır. Denizaltı takip ettiği vapura sessizce yaklaşır. Atış sahasına girildiğinde Yüzbaşı Namsis ateş emrini verir. Vapurun güvertesindekiler yaklaşmakta olan torpidoyu gördüklerinde artık çok geçtir. Vurulan vapur ağır ağır sulara gömülür. Çanakkale'ye yardım götüren o vapur battığı yerden çıkarılarak Haliç'e taşınır ve tamir edilir. Vapurun adı Bandırma'dır ve 16 Mayıs 1919'da Bandırma Kız Kulesi'nin açıklarında bir milleti batmaktan kurtaracak olan yolcularını beklemektedir. Bandırma vapurunun kamarotu Hacı Tevfik Bey eşi ve oğluyla birlikte evden çıkar. Limana doğru yola koyulur. 14 yaşındaki Nurettin babasının elinden tutmuş, heyecanla adımladığı yolun bir an önce bitmesini istemektedir.
Rıhtıma geldiklerinde annesi babasıyla vedalaşırken Nurettin gözlerini açıkta demirleyen vapura diker. Orada vapurun içinde tanışmak için sabırsızlandığı bir insan vardır. Vapurun kamaratı olarak sefere çıkacak olan Tevfik Bey, oğlunu görmek istediği yolcunun kapısını çalar. Kapıyla birlikte Nurettin'in gözleri de fal taşı gibi açılır. Çünkü görmek istediği Bandırma değil, o gün Samsun'a doğru yola çıkacak olan bir milletin umut bağladığı yolcudur. İçeri girdiklerinde mavi gözlü yolcu ile karşılaşır. Adın ne? Nurettin Efendim. Yıllar sonra Atatürk'ün kütüphanecisi Nuri Ulusu adıyla karşımıza çıkacak olan o genç, geldiği gibi sandalla kıyıya dönerken Bandırma çoktan hareket etmiştir. Kulağında ise Mustafa Kemal Atatürk'ün o gün kendisine söylediği şu sözler yankılanmaktadır. Bu ülke hepimizin ama esas siz gençlerin. Mücadeleden yılmak yok, tamam mı? İstanbul'dan Samsun'a doğru 16 Mayıs 1919'da hareket eden Bandırma, Boğaz'dan çıkmadan işgal askerleri tarafından durdurulur. Vapura çıkan askerler silah ve cephane ararlarken Mustafa Kemal yanındaki arkadaşlarına şunu söyler. Bunlar böyledir işte, yalnız demir, çelik ve silaha dayanırlar. Biz silah ve cephane değil, ülkü ve inanç dolu bir kafa götürüyoruz. Usta denizci İsmail Hakkı Dursun'un kaptanlığındaki Bandırma Samsun iskelesinin açığında demirler.
Gözleri Karadeniz'in o sabah daha uslu olan dalgalarına dalmıştı. 38 yaşındaydı. Afrika'dan Kafkasya'ya ve Çanakkale'ye durmadan savaşarak geçmişti hayatı. Dikili tek bir ağacı yoktu. Yola çıkmadan annesini Maçka'da bir eve yerleştirmiş, maaşından birikmişleri geçinmesi için yanına bırakmıştı. Anneciğinin onun dualarla uğurlayışını hatırlayacaktı. Kim bilir bir daha ne zaman ve nasıl İstanbul'a dönebilecekti. Takanın hız kesmesiyle düşüncelerinden sıyrıldı. İskeleye yanaşıyorlardı. Ayağa kalktı. Son bir kez arkasına, limandaki demirli vapura baktı. Güvertede İsmail Kaptan'ın silüeti vardı. Gözleriyle bir kez daha teşekkür ederek vedalaştı. Sanki bütün geçmişiyle vedalaşır gibiydi. Arkasında özleyeceği hiçbir şey bırakmamış gibi. Her şey önündeymiş gibi. Geleceğe gider gibi.
Yüzünü Anadolu'ya döndü. Hafifçe sıçrayarak Samsun Dil İskelesi'ne ayak bastı. O an saat 8.15'ti. Günlerden pazartesi, tarihlerden 19 Mayıs 1919.
Mustafa Kemal, Samsun'un sokaklarında bir duvarın dibine çökmüş, üstü başı yırtık, postalları patlamış bir er görür. Yanına yaklaştığında genç adamın ağladığını fark eder ve sorar. Asker ağlamaz arkadaş, sen neden ağlıyorsun? Başını kaldıran er içini çekerek yanıt verir. Düşman yurdu bastı, hükümet bizi terhis etti, silahımızı elimizden aldı. Toprağıma giren düşmanla neyle savaşacağım? Mustafa Kemal omuzlarından tuttuğu eri ayağa kaldırarak üzülme der, gel benimle. Delikanlıyı Samsun'daki askeri depoya götürür, yeni kıyafetler giydirir ve vatanının savunması için eline silah verir. Samsun'a çıkan Mustafa Kemal'in bağımsızlık için savaşacak, hayallerindeki ordunun ilk eri işte bu Anadolu genci olur. Demir çelik ve silaha karşı özgürlük savaşı vermek için Anadolu'ya adım atan inancımızın 102. yılındayız. 1919 yılındaki o genç er gibi biz de 2021'in Türk gençleri olarak senin erlerin olmaya, senin ülkünü yaşatmaya devam ediyoruz.
Milletlerin en büyük silahı sahip oldukları genç nüfustur. Milletimiz de sahip olduğu genç nüfusla dünyanın en güçlü milleti olma yolunda emin adımlarla yürüyüşünü sürdürmektedir. Bizler de Türk gençleri olarak devletimizi ve milletimizi ileriye götürebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Türk genci tarihin her döneminde içinde bulunduğu zorlukların üstesinden gelmeyi başarmıştır. 1071'de Malazgirt'te Alparslan zafer için Türk gençlerine güvendi ve yanılmadı. 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek için Türk gençlerine güvendi. Güveni boşa çıkmadı. 1915'te Çanakkale Savaşları'nda Türk ulusu gençliğe güvendi. Ulusumuz yanılmadı. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk özgürlük yolunda Türk gençlerine güvendi ve onun güveni de boşa çıkmadı. Ulu Önder biz gençlere o kadar güvendi ki kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere emanet etti. Bizlerin de bu emaneti korumak için hiçbir fedakarlıktan kaçmayacağımızı bilmenizi isteriz.
Bizler Türk gençleri olarak Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünün gereği olarak tüm insanlığa sevgiyle bakmaktayız ve bu böyle devam edecektir. Savaşların ve nefretlerin olmadığı bir dünya istiyoruz. Çünkü bizler Mevlana'yı da, Yunus Emre'yi de, Hacı Bektaş Veli'yi de iyi biliyoruz. Onların içlerindeki insan sevgisini de biliyoruz ve onlar gibi insanları çok seviyoruz. Ancak vatanın bütünlüğü ve milletimizin geleceği tehlikeye girerse, vatanımızı ve milletimizi kurtarmak için düşmanımızın üstüne kabus gibi çökeceğimizden, kutsal değerlerimiz için canımızı seve seve vereceğimizden hiç şüpheniz olmasın.
Bizler her dönemde Ulu Önder Atatürk'ün fikirlerini takip edeceğiz ve onun belirlediği hedeflere ulaşmak için hiç durmadan çalışacağız. Bu hedefleri gerçekleştirmek için okul sıralarında öğrencilik yapıyoruz, bilimi, tarihimizi ve sanatı öğrenmek için. Öğretmenlik yapıyoruz, gelecek nesilleri yetiştirmek için. Doktor oluyoruz, mühendis oluyoruz, işçi oluyoruz, ilerleyebilmek için. Ve asker oluyoruz, vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı korumak için. Şehit oluyoruz, ülkemizi böldürmemek için. Ülkemizi bölmeye çalışan hainler ne cahil insanlardır ki Türk gencinin vatanının bir karış toprağını dünyalara değişmeyeceğini bilmez.
Sayın büyüklerimiz, atalarımızın vatan için, ulus için yaptığı fedakarlıkların ve gösterdikleri çabaların farkındayız. Onların bu şerefli mücadelesinin gelecek nesiller için olduğunun da bilincindeyiz. Bizler de yeni nesil Türk gençliği olarak muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmayı hedeflemekteyiz. Bu hedefleri gerçekleştirmek için boş durmamak gerektiğini de biliyoruz. Bu hedef için her birimiz farklı yoldan yürüyoruz. Ancak hepimizin hedefi büyük bir Türkiye'dir. Bu yolda biz gençler olarak kendimize güveniyoruz. Sizler de bizlere destek olun ve güvenin. Eminim ki bu güveniniz hiçbir zaman boşa çıkmayacaktır.
Milletimizin bağımsızlık mücadelesinin başladığı bu büyük günün bize armağan edilmesi biz gençler için büyük bir şereftir. 19 Mayıs'ın Gençlik Bayramı olarak kutlanması medeniyet yolundaki yürüyüşümüzde bizi daha çok cesaretlendirmektedir. Biliyoruz ki attığımız her adımda, verdiğimiz her kararda Türk milleti bizimle olacaktır. Biliyoruz ki bizim adımlarımızı kontrol eden büyüklerimiz yaptığımız yanlışları düzeltmek için bize yardım edeceklerdir.
19 Mayıs'ta Samsun'a çıkan Mustafa Kemal, İngilizlerin istediği gibi çalışmasına izin vermeyeceklerini gördü. Anadolu içlerine doğru ilerlemeye karar verdi. İlk durak Havza olacaktı. Yaverinden hemen bir otomobil bulunmasını istedi. Araştırıldı, soruşturuldu. Sonunda Benz marka çok eski bir otomobil bulunabildi. Mustafa Kemal tamam dedi. Arkadaşları ama çok eski diyerek kuşkularını belirttiler. Mustafa Kemal olsun dedi. Arkadaşları her an arıza çıkarıp bizi yolda bırakabilir diye uyarmak istediler. Bunun üzerine Mustafa Kemal başka otomobil var mı diye sordu. Arkadaşları yok dediler. Öyleyse bununla yola çıkacağız. Samsun'dan çıkıp Havza'ya doğru gecenin karanlığında yol almaya başladılar. Korkulan sabaha karşı başlarına geldi. Motor su kaynatmaya başladı. Suyun soğutulması ve değiştirilmesi beklenirken Mustafa Kemal otomobilden indi. Şafak yeni sökmekte, dağların bulutlara değen tepeleri yeni yeni pembeleşmekteydi. O anda Mustafa Kemal daha önce kimsenin duymadığı bir marş söylemeye başladı.
Yürüyelim arkadaşlar. Gümüşdere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Mustafa Kemal, Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas kongreleriyle de bağımsızlığa giden yolda adım adım ilerleyecekti. Samsun'da fitilini ateşlediği milli mücadele, 3 yılın sonunda düşmanın İzmir'den denize dökülmesiyle sona erdi. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla da yeni Türk Devleti'ni dünyaya tanıttı. Sesimizi yer, gök, su ve bütün dünya dinledi. Şehit kanlarıyla sulanan Anadolu'daki bu bağımsızlık mücadelesi yarınlar için de her zaman yol gösterici oldu.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına binlerce şehit verdiğimiz bu ülkeye, bu vatana, bu memlekete Türk gençleri olarak her zaman sahip çıkacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem feda benim yurduma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Gözü pek yanık bari, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eğlerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Ben gönlümü eğlerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Bir başkadır benim memleketim. Bir başkadır benim memleketim.